Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma tekrar hepiniz hoş geldiniz, ben Bartu.
Ben Ela.
Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Ballerina Cappuccino'nu arkadaşlar güvenlik kamerasıyla arayacağız. Sonrasında da arkadaşlar güvenlik kamerasıyla bulacağız arkadaşlar. Bu video kaç like bekliyoruz Ela abla?
Bu video artı üç bin like bekliyorum.
Like atın, abone olun, yorumlara da ballerina cappuccino yazan herkese kocaman bir kalp atıyoruz. Hadi gelin uzatmadan videoya geçelim.
Video geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi ballerina Cappuccino'nun görüntülerini izlemeye başladık ve gördüğünüz gibi burası arkadaşlar merdivenlerin olduğu yer. Gördüğünüz gibi burası merdivenler. Evet, Ballerina Cappuccino'yu bakalım buralarda yakalayabileceğiz mi? Bartu, sence Ballerina Cappuccino'yu nerede yakalayacağız?
Bence evin içinde kalacağız.
Bak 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 şimdi arkadaşlar, burası gördüğünüz gibi asansörün önünde önü arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ballerina cappuccino burada da yok. Bakalım ballerina cappuccino nerede? Ballerina cappuccino. Ni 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 ni. Öyle miydi Bartu?
Hayır.
Nasıldı söyle hadi.
Ballerina cappuccino mi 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 mi.
Evet, ballerina cappuccino mi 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 mi. Evet arkadaşlar, ballerina cappuccino şimdi burada da görmüyoruz. Gördüğünüz gibi şu anda arkadaşlar asansörün önündeyiz. Ama gördüğünüz gibi ballerina cappuccino mi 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 yok burada da arkadaşlar. Evet Bartu, sence bu ballerina cappuccino nerede? Bu ballerina cappuccino'yu yakalamamız gerekiyor Bartu.
Bilmiyorum.
Bakın arkadaşlar, şimdi evin içerisindeki o kameradayız. Gördüğünüz gibi evin kapısının önündeyiz. Ama gördüğünüz gibi ballerina cappuccino burada da yok arkadaşlar. Ballerina cappuccino mi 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 mi. Burada da yok arkadaşlar ballerina cappuccino. Evet arkadaşlar, bakın şimdi burayı da gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar, Bartu ne oluyor?
Yapma.
Ne olduğunu anlamıyorum arkadaşlar, Bartu'ya bir şeyler oluyor ama umarım ballerina cappuccino'ya dönüşmez Bartu. Neyse arkadaşlar, bakın biz buraları çok iyi izleyelim. Bakın arkadaşlar, eğer benim gözümden bir şey kaçarsa siz gözünüzden kesinlikle bir şey kaçırmayın. Şu anda da arkadaşlar gördüğünüz gibi koridorun koridordayız arkadaşlar. Burası böyle koridora bir tane kamera koyduk arkadaşlar ve o kamerayı izliyoruz gördüğünüz gibi. Ballerina cappuccino eğer gelirse buradan göreceğiz onu arkadaşlar. Evet, umarım ballerina cappuccino'yu yakalayabiliriz arkadaşlar. İnşallah yakalarız. Bartu, sence yakalayabileceğiz mi?
Yakalayacağız.
Bak bak bak, bir şey söyleyeceğim. Evin kapısı açılmış. Bartu, gördün mü?
Evet.
O zaman bu ballerina cappuccino nerede?
Bilmiyorum.
Evin içinde. Aa, evin içinde olmalı. Bu ballerina cappuccino evin içinde olmalı arkadaşlar.
Ya nereden biliyorsun? Belki evin içindeyken içeri çıktı.
O hayır, biraz önce evin içine baktık ama evin içinde yoktu. Aa, bak demiştim sana. Aa, arkadaşlar görüyor musunuz? Orada işte. Aa, yok oldu. Ballerina cappuccino. Mi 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 mi. Yok burada. Bartu nereye gitti bu?
Evet. Bilmiyorum.
Arkadaşlar bu ballerina cappuccino nereye gitti? Olamaz. Şimdi diğer odalarda arayalım. Bakın burası da koridor arkadaşlar ama burada da yok gördüğünüz gibi. Ne yapacağız biz şimdi? Ballerina cappuccino neredesin? Bize bir ses ver. Arkadaşlar burada siz bu ballerina cappuccino'yu seviyor musunuz? Bartu, bu arada bu karakterler arasında en sevdiğin hangisi?
Benimki Şempanzini bananini.
Ben aa ballerina cappuccino. Ballerina cappuccino şu an dans ediyor arkadaşlar. Görüyor musunuz? Yes yes böyle dans ediyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gördünüz mü ballerina cappuccino'yu? Dans ediyordu böyle böyle yapıyordu ballerina cappuccino arkadaşlar. Ama şu anda yok oldu. Şu anda arkadaşlar evimizin içinde ballerina cappuccino var. Gördüğünüz gibi evin içinde ballerina cappuccino var ve bakalım o ballerina cappuccino'yu yakalayabileceğiz mi arkadaşlar? Evet şimdi ballerina cappuccino mi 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 beni duyuyor musun? Arkadaşlar ballerina cappuccino bizi duymuyor galiba. Benim en sevdiğim karakter ne Bartu biliyor musun? Tung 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 sahur. Benim en sevdiğim karakter o. Evet arkadaşlar. Aa, ballerina cappuccino. Bartu sen de ballerina cappuccino dansı yapsana.
Hayır.
Bak ballerina cappuccino dansı gitti şu anda. Arkadaşlar şimdi ben size ballerina cappuccino... Bartu sen tut telefonu. Ballerina cappuccino'nun böyle böyle yapıyor, böyle yapıyor, bir de böyle yapıyor. O dansı. Arkadaşlar eğer ballerina cappuccino dansını ezberlerseniz, evet ezberleyin arkadaşlar ve bana atın o videoyu. Ezberleyip atın arkadaşlar kesinlikle.
Ya ben Tung Tung Sahur'u hiç sevmiyorum çünkü onun yüzünden Tung Tung Sahur'a dönüştüm ben önceki videoda.
Evet arkadaşlar hatırlıyorsanız Tung Tung Sahur iksiri içmiştik bir önceki videosunda ve Bartu Tung Tung Sahur'a dönüşmüştü. O yüzden Tung Tung Sahur'u Bartu sevmiyormuş. Neyse evet arkadaşlar şu anda da ballerina cappuccino mi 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 arıyoruz. Şu anda evin içinde ballerina cappuccino var mı yoksa evimizden gitti mi arkadaşlar? Ona bakıyoruz tabii ki de. Neredesin?
Bence gitmiş.
Ballerina cappuccino. Arkadaşlar bakın gördüğünüz gibi şimdi hiçbir yerde gözükmüyor tabii ki de. Arkadaşlar ama ballerina cappuccino da güzel bir karakter arkadaşlar değil mi? Biraz bence güzel ya arkadaşlar, evet güzel bence de. Evet şimdi bakın gördüğünüz gibi asansörün önündeyiz ama burada da gördüğünüz gibi yok ballerina cappuccino. Gördüğünüz gibi yok arkadaşlar, görüyor musunuz? Hiçbir yerde ballerina cappuccino yok. Evet arkadaşlar bakın hiçbir yerde yok gördüğünüz gibi. Bu ballerina cappuccino
Abla ya artık Ballerina Cappuccino getirmiş. Bence gel animasyonu izleyelim Ballerina Cappuccino'nun.
animasyon mu izleyelim? Tamam, Ballerina Cappuccino'nun hadi animasyonlarını izleyelim arkadaşlar.
Evet hadi.
Evet arkadaşlar şimdi Ballerina Cappuccino'nun animasyonlarını izlemeye gittik.
Evindeyiz.
Evet şu anda.
Bak
Aa bu kim Bartu?
Cappuccino Assassino.
Cappuccino Assassino. Evet bu Ballerina Cappuccino. Mi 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 mi.
Evet.
Evet bak Ballerina Cappuccino. Arkadaşlar bakın çok tatlı bir karakter aslında. Pembe pembe de giymiş. Bak Bartu ben Ballerina Cappuccino'yum, sen de Cappuccino Assassino'sun, tamam mı?
Cappuccino Assassino. Ben Cappuccino Assassino'yu daha çok seviyorum.
Tamam ben ballerina Cappuccino'yum. Evet arkadaşlar bakın ballerina Cappuccino pembe bir elbise giymiş. Çok güzel prenses elbisesi arkadaşlar. Evet bu kim Bartu?
Kızı Ballerina Cappuccino'nun.
Kızı mı ballerina? İsmi ne peki? İs
Junior Ballerina Cappuccino.
Gerçekten mi?
Evet.
Arkadaşlar ben bunun ismini bilmiyorum ama Bartu biliyormuş galiba. Evet şimdi ballerina Cappuccino kızıyla beraber gidiyor ve kimin yanına gidiyor?
E, e bu da Junior Cappuccino Assassino.
Cappuccino Assassino. Bunun yanına gidiyor. Aa öyle mi? Ben bunların tam adlarını bilmiyorum arkadaşlar.
Evet.
Bakın evet şimdi bunlar bir kahve arkadaşlar bu arada.
E, abla, e niye söyleyeyim mi?
İkisi de bir kahve bu arada. Neden?
Çünkü bunlar küçük olduğu için küçük asas, küçük Cappuccino Assassino.
Evet mantıklı. Bakın şimdi kahveyi koyuyoruz. Kahvelerimizi aldık ve cappuccino assassino.
Evet.
Lum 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 lum. Bartu biz de mi kahve içsek ya canım? Kahve çekti birazcık arkadaşlar. Evet cappuccino mu içsek acaba Bartu? Evet arkadaşlar şimdi cappuccino assassino nereye gidiyorsun?
Bilmiyorum.
Cappuccino assassino nereye gidiyorsun?
Bilmiyorum.
Evet ballerina cappuccino, cappuccino assassino gidiyor şu anda.
Aa, kursa gidiyorlar.
Elinde de bir şeyler var. Aa nereye gidiyorlar?
Kurs yaptırıyor şimdi oğluna.
Aa ne yaptırıyor?
Odun kestirecek.
Odun mu kestirecek?
Evet.
Aa! Arkadaşlar bakın odunu pat diye bir vurdu ve kırdı. Cappuccino assassino. Bari sen kırabilir misin böyle odunu?
Kırarım çünkü onların elinde çok keskin bir tane bıçak var.
Bak bak bak. Gerçekten mi? Arkadaşlar korkunç bir bıçakları var bu arada.
Evet.
Bakın arkadaşlar şimdi Cappuccino Assassino'nun oğlu yapacak. Evet. Pat! Bunu da kırdı arkadaşlar. Evet oğlu da kırdı.
E o, e o kırdığı odunlar ne söyleyeyim mi?
Ne?
Vır Patapim ne öldürdüler, onun odunları bunlar kırıktı.
Gerçekten mi?
Evet.
Aa, aa Bartu şimdi de ne yapıyorlar görüyor musun? Ok atıyorlar şimdi.
Evet, şimdi onunla vurmaya çalışıyorlar.
Evet. Arkadaşlar bakın görüyor musunuz?
Veya ok atmıyorlar. Elindeki mızrak, mızrak gibi şeyleri atıyorlar.
Aa evet, dark oyunu oynuyorlar.
Keskin şeyleri.
Evet arkadaşlar bakın bu oyunu oynatıyor şimdi Cappuccino Assassino oğluna. Bartu sen bu oyunu oynuyorsun. Bak bak sen oyunu oynuyorsun, görüyor musun?
Evet.
Evet arkadaşlar bakalım Ballerina Cappuccino ne yapıyor? Tabii ki de Ballerina Cappuccino da arkadaşlar kızıyla beraber ne yapıyor Bartu?
Bak. Baler, balerin yapıyor.
Balerin yapıyorlar arkadaşlar. Bakın evet çok tatlılar. İkisi de çok tatlı bence.
Bence
Hangisi daha güzel sence? Hangisinin elbisesi daha güzel?
bence hiçbiri.
Pembe mi mor mu? Bence pembe. Pembe daha güzel arkadaşlar. Bak bu bunun şeyleri daha güzel arkadaşlar. Evet alkışlıyoruz. Evet. Ballerina Cappuccino'nun kızı da balerin yaptı arkadaşlar. Evet şimdi ne istiyor bu? Bak bu kızı ne istiyor?
Ye, bilmiyorum ki.
Bir yerlere gitmek istiyorlar galiba veya bir aktivite yapmak istiyorlar arkadaşlar beraber. Evet şimdi gidiyorlar. Bak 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 telefonla konuşuyor.
Cappuccino Assassino. Ha, o, o, ay bu kimdi ya?
Oo bunlar kim? Şimdi kim bu?
Ben ismini biliyordum da unuttum ya.
Arkadaşlar bunlar kim? Bunların ismi...
Ama bu da çok tehlikeli birileri.
Aa! Bak düşürdü. Arkadaşlar bakın düşürdü, gördünüz mü? Düşürdüler ballerina cappuccino'yu.
E abla onlar e onlar tu.
Bak sinirlendi o da onlara, gördün mü bak? O da sinirlendi. Bak küfür ediyor.
Evet.
<gasps> Küfür ediyor şu anda arkadaşlar, gördünüz mü?
E abla e, Cappuccino Assassino bunların ikisini de öldürür.
Küfür ediyor. Gerçekten mi?
Evet.
Oo, ama vardı bir şey söyleyeceğim. Çok çok bak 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 bak. Bak nasıl çok.
E, e o kim?
Aa!
Oh, Cappuccino, ballerina cappuccino uçtu.
Aa, ballerina Cappuccino'ya çok kötü şeyler yaptılar. Ağlıyor şu anda.
Ela bunlar ne söyleyeyim mi?
Gördün mü? Kötüler bunlar. Bakın şimdi Cappuccino Assassino
Ela abla otuzda otuzda şey adı neydi ya?
yardım edin diyor.
Acı biber.
Yardım edin, yardım edin diyor. Bak bak bak, yardım edin, yardım edin diyor.
Evet.
Yardım edin bu ballerina Cappuccino'ya.
E şimdi ka- bence Cappuccino Assassino gelecek.
Ballerina Cappuccino benim en sevdiğim karakter.
E ama Cappuccino Assassino bunları görecek ve hemen öldürecek.
Geldi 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 geldi.
Annesinin sesini duydu hemen.
Aha, gördü, geldi.
Ama o küçük Cappuccino Assassino.
Öyle mi? Bu küçüğü mü?
Evet.
Evet bak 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 bak.
Ama bu da çok tehlikeli.
Evet evet evet. Bakın arkadaşlar şimdi bunlara vuruyor. Vurdu. Bak bak nasıl yumrukluyor.
Hiç işlemedi Ela abla.
Evet işlemiyor bile. Bak o onlar onunla vuruyor.
E şimdi kesin büyük Cappuccino Assassino gelecek.
Aa! Arkadaşlar Cappuccino Assassino'ya da çok kötü şeyler yaptılar. Aa, oldu, öldü.
Aa öldü. E şimdi büyük Cappuccino Assassino gelecek ve hepsini öldürecek.
Arkadaşlar gördünüz mü? Cappuccino Assassino öldü. <gasps> Aa!
Ha bıçaklarını aldı. O kursları şimdi bunlara doğru uygulayacak.
Arkadaşlar gördünüz mü? Bakın bakın bıçakla gidiyor. Bıçakla gidiyor Cappuccino Assassino.
Evet. E bu ne? Bu çok keskin bir bıçak.
Aa, neden? Ne yapıyor bunlara şu an?
Şimdi.
Aa! Öldürdü.
Evet.
Evet arkadaşlar Cappuccino Assassino öldürdü, gördünüz mü?
İyi yaptı.
Yes be. Bak mutlu oldu şimdi, gördün mü? Cappuccino Assassino.
Evet.
Bak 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 balerin hareketi yapıyor, gördün mü?
Evet.
Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, burada videomuzun sonuna geldik. Ve ben ben Ela ablam olan Ballerina Cappuccino'yu kurtardım Cappuccino Assassino olarak ve dost arkadaşlar Cappuccino'lar kazandı.
Evet.
Evet arkadaşlar, kötüleri Cappuccino Assassino öldürdü ve burada videomuz bitti arkadaşlar. Diğer videoda görüşürüz. Bay bay.